Bugün arkadaşlar kalça, yuvarlak kalça için çalışıyoruz. Ben size çok güzel egzersizler hazırladım. Hepsini hep yapacaksınız artık. Birinci hareket için size her zaman gibi sadece bir mat lazım olacak. Yerdeyiz. Bizim dizlerimiz bükük, ayaklarımız birleşik. Şimdi üstteki dizimi yukarı doğru açıyorum ve ne kadar fazla açarsınız o kadar iyi olacak. Nerede hissedeceksiniz? Kalçada hissedeceksiniz tabii ki. Burada biraz baskı uygulayabilirsiniz. O zaman daha çok hissedeceksiniz. Okay? Hareketimiz bu kadar. Sizin omuzunuz gergin olsun, yüzünüz gülsün. <laughs> Okay, başladık bile. 2. Buradan hafif bir baskı uygulanın. 3. Yuvarlak bir popo yapıyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 10 tane istiyorum her iki tarafta. 9, 10. Süpersiniz. Ve sol tarafta yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, son. Süpersiniz. Hemen ikinci harekete geçiyoruz. Aynı pozisyonda kalıyoruz. Sadece farkı bu olacak. Şimdi soldaki bacağımı düz yapıyorum ve kalçamı kaldırıyorum. Burada hissedeceksiniz. 1, 2, soldaki elimi rahat koyabilirim böyle. 3, biraz kalın yukarıda. O zaman hissetmeye başlayacaksınız. 5, tutun tutun tutun. 6, 7, 8, 9 ve 10. Ağırlığınız arkadaşlar burada. Şimdi sol tarafı tabii unutmuyoruz. Düz sağdaki bacağımız ve 1, 10. Harika.
Üçüncü hareket için yerdeyiz. Şimdi sağdaki bacağım dümdüz. Soldaki ayağım kalçanın arkasında. Şimdi ama ayak parmak ucunda çıkıyorum ve kaldırıyorum, tutuyorum. 1, 2, 3. Arka bacak ve kalça çalışıyor. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Arka bacakta Fiji hissedeceksiniz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Son defa ayak parmak ucunda yapıyoruz. 1, 2, 3. Şimdi yere koyuyoruz ayağımızı. Devam ediyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Toplam 10. Tutuyoruz, tutuyoruz. Son 2 tekrar yapabilirsiniz. Tabii ki soldaki bacağımız da var. <laughs> Onunla devam ediyoruz. Hadi ayak parmak ucundan. 1, 2, 3. Devam. Ve son. Harikasınız. 2 hareket kaldı. Yuvarlak kalça için çalışıyoruz. Masa pozisyona geliyoruz. Şimdi benim ellerim omuzun altında, kollarım dümdüz. Şimdi soldaki bacağımı kaldırıyorum. Flex pozisyondayım. 1, 2. Aynı kaslar çalışıyor. Evet. 3, 4. Kalça ve arka bacak. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Diğer bacağa geçiyoruz. 1. Son hareketi geçiyoruz. Şimdi soldaki bacağımla öne doğru geliyorum. Şimdi bir yarım daire çizip arkaya doğru geliyorum. Kollarım hep düz, hiç oynamıyor ve dönüyorum. Hareket bu. Onu 10 kere isteyeceğim sizden tabii ki. Hadi başlıyoruz. 1, 2, 3, az kaldı. 4, 5, 6, 7, 8, 9, son. Süpersiniz. Bacak değiştiriyoruz. Az kaldı arkadaşlar. Bir sağdaki bacak kaldı. Onu yapıyoruz beraber. Kocaman bir yarım daire çiziyoruz. 9, 10 ve belki hissettiniz, biraz daha yukarı gelirsiniz o bacağınızla, kalça daha çok çalışıyor. Harikaydınız. Tebrik ederim.